Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir videoda yine beraberiz. Bugünkü videomuzda Defender'ın üzerinde değişiklikler yaptık. Yeni kasa Defender'ı göstereceğiz. Bu standart bir Defender. Şekil A'da görüldüğü gibi. Biz ise Defender'ımızda değişiklikler yaptık. Mesela neler yaptık? Evet Yunus Usta. Gel güzelim. Şimdi bu standart bir Defender. Şimdi birinci olarak tut Yunus'cum. Bu arabaya basamak taktık arkadaşlar. Elektrikli basamak yaptık. Bu arabayı piyano bileğe çevirdik. Aynalarımız, tavanımız, ön panjurumuz, Yunus önden alalım. Önden alalım, geniş açıdan alalım. Bu arabaya kaput folyesi yaptık. Piyano bilek. Yazılarını piyano bilek yaptık. Ön panjur blok halinde siyah indirdik aşağı arkadaşlar. Devamında tamponlarının kenarlarını piyano bileğe boyadık. Gelelim Yunus bu yana doğru. Aleykümselam. Yan dodiklerinde piyano bilek yaptık. Normalde orijinali ham plastiktir görüldüğü gibi. Bunları piyano bilek yaptık. Yani plastik aksamın hepsini değiştirdik. Piyano bileğe döndürdük ve aynı zamanda ön cam alt ızgarası kaputa uyum sağlasın diye burada da piyano bilek çalışma yaptık. Ve arabanın en büyük özelliği, şöyle yakından çekeyim. Arabanın üzerine mat şeffaf folyo yaptık arkadaşlar. Şöyle bakın. Parlak. İlk defa mat şeffaf çalışması yaptık. Müthiş de bir görsel çıktı. Fazlasıyla iyi oldu. Mesela kapı kolunu yapmadık. Kapı koluyla aradaki farkı görürseniz kapı kolu standart. Burası mat. Hoş, başarılı oldu. Gayet de güzel. Devamında arabaya cam film uygulaması yaptık. %20 orta renk. Arka bölümde ise 5. jantımızı koyduk ve jant lastiğimizi koyduk ve kapak yaptık buna da. Bu arabada jant lastiğimizde gördüğünüz gibi biraz büyük kullandık. Daha iyi doldurdu. Ebatları da şöyle gösterelim merak edenler için. 2.85 45 22 kullandık. Gayet de başarılı, tok oldu. Bu arabanın kasasına da uyum sağladı. Bir böyle bu yapmış olduğumuzu gösterelim. Bir de orijinali gösterelim. Baya baya başarılı. Bu arabada yine ekstra olarak her zaman yaptığımızdan fark olarak çeki demiri koyduk bu arabaya. Buradaki kapaklarını çıkarttık ve orijinal malzemelerini getirttirdik. Bunları kırmızıya boyadık ve çeki demirlerini koyduk.
Yani beklentimizin üstünde çok güzel oldu bu da. Başarılı. İki tarafına da koyduk. Şekil A'da görüldüğü gibi. Bu arabada böyle ufak dokunuşlar yaptık. Çok da müthiş oldu. Sağ yanını da göstereyim arabanın. Bu tarafın ışıklarını bir kapatalım çocuklar. Evet. Şöyle görelim mat şeklini. Müthiş. Yani matın üstüne piyano bilek çalışma da ayrı bir değişik durdu. Daha önce çok çok piyano bilek çalışması yapmıştık. Video olarak paylaşmasak da görsel olarak paylaşmıştık. Şeffaf, müthiş oldu. Bu arabada sadece ön cam filmi yapmadık. Onu da aracımızı teslim ettikten sonra müşterinin talebi doğrultusunda yapacağız. Ön taraftaki piyano bilek kaputla beraber iniş çok güzel, sert oldu. Arabanın görseline de yakıştı. Defender zaten bir arazi taşıdı. Tam böyle arazi aracı oldu. Tam bir offroad aracı edasında. Başarılı oldu. Yani tavana, sepete bile ihtiyaç duymadı. Sert bir görüntü. Başarılı. Bence fazlasıyla iyi oldu. Güle güle kullanılsın. Evet, Defender'la uğraşacak arkadaşlar bakabilirler. Süper oldu. Böyle bir çalışma yapalım istedik. İnşallah beğenirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.